Merhabalar, bugün gelin pastası yapıyoruz. dört adet yumurtayı bir karıştırma kabına koydum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edip çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtaların üzerine bir su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekledikten sonra tekrardan karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımı yağladığımız dikdörtgen bir borcama boşaltıyoruz. Kekimizi önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecelik fırında yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Kekimiz pişti, soğuması için bekletiyoruz. Kekimizin şerbeti için iki buçuk su bardağı soğuk sütü bir karıştırma kabına aldım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave edip şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şekerimiz eridi, şerbetimiz hazır. Soğuk tatlının üzerine döküyoruz. Tatlımız şerbetini çekerken muhallebimizi hazırlıyoruz. bir litre sütü pişirme tenceresine koydum. Üzerine iki yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya ilave edip karıştırarak göz göz olup koyulaşana kadar pişiriyoruz. Muhallebimiz koyulaştı. Ocağın altını kapatıp ılımaya bırakıyoruz. Eriyen muhallebinin üzerine yetmiş beş gramlık bir poşet krem şanti ilave ediyoruz. beş dakika kadar mikserle çırpıyoruz. Hazırladığımız muhallebiyi tatlımızın üzerine döküyoruz. Her yerine dağıtıyoruz. Üzerine Hindistan cevizi serpiyoruz. Buzdolabında iki üç saat kadar dinlendiriyoruz. Tatlımız dondu, dilimliyoruz. Şu şekilde servis tabağına alıyoruz. Tatlımız servise hazırdır. Afiyet olsun.